Bu video manyak bir şey arkadaşlar. Bana bir sürü mesajlar gönderdiniz bununla ilgili. Polisin yaptığı müdahale haklı mı haksız mı dediniz bana. Bir tane kadını bıçakla rehine alan şüpheliye polisin verdiği müdahaleyi bu videoda inceleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal, yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bugünkü videomuz bize Baltimore'dan geliyor. Bana bir sürü Instagram mesajları geldi. Bu gerçek mi? Polis plastik mermi mi sıkıyor? Gerçek mermi mi? Polis haklı mı, haksız mı? İşte ilk attıkları haklı mıydı? Son attıkları haklı mıydı? Bir sürü sorular. Bayağı kafa karıştıran bir olay herhalde sizler için. Benim için çok basit bir şey. Gördüğüm kadarıyla her şey düzgün gözüktü. Tamam mı? Bir tane kadını bir şüpheli büyük bir bıçakla rehine alıyor. Ve yerde yani bıçaklamaya çalışıyor. Polis olay yerine gelip o anda o olaya müdahale ediyor. Maalesef tamamıyla gösteremeyeceğim. Siz kendiniz aşağıdaki linke tıklayıp tamamıyla izleyebilirsiniz. Çünkü YouTube'da sorun yaşamamak için, YouTube sansürlemesin bizim kanalımızı diye. Çünkü bayağı şiddetli bir olay. Ama konu hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz. Aynı zamanda kendi bilgilerimi size aktarayım. Neyse, videoyu izlemeye çalışalım biraz. Bayağı sansürlemek zorundayım, durdurmak zorundayım. Ama anlayacaksınız ne yapmak istediğimi. Videoya başlamadan önce Instagram kullanıyorsanız Amerikali Aynasiz takip ederseniz sevinirim. Discord Amerikali Aynasiz, orada sohbet muhabbet ediyoruz. Twitch Amerikali Aynasiz, canlı yayınlar açıyorum. Bayağı keyifli geçiyor. Ve son olarak bu videoya like atıp yorum yazarsınız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Videomuza geçelim.
Hey, send more units, send more units, send more units.
Başka ekipleri gönder diyor.
Get down!
Bak.
Get down! Get down!
Evet arkadaşlar. Yere yat, yere yat diyor bu kişiye, değil mi? <laughs> Durdurmaya çalışacağım o anı göstermemek için. Evet. Burada daha iyi görebiliyoruz. Bu kızın sağ bacağı, bu kızın sol bacağı. Kişi, ya cinsellik olarak düşünmeyin burada. Ben tamamıyla şiddete odaklanmışım. Kızın iki tane bacağının arasında üst göğüs kısmı, yani kafa kısmı kızın göğüs ya da karın kısmında ve bu kişinin elinde çok büyük bir bıçak var. Gerçekten uzun büyük bir bıçak var. Ve bu kızı artık taciz mi etmeye çalışıyor, öldürmeye mi çalışıyor? Önemli değil. Elinde bıçak var ve saldırıyor bu kızın rızası olmadan ona. Polis burada ateş, yani müdahale etmeye çalışıyor. Ama tabii burada müdahale etmek olmaz. Çünkü maalesef kızı da vurabilirsin.
Şu anda tam üzerine bayağı yaklaştı. Ve burada, hatta burada bıçağı biraz görebiliyoruz. Burada bu kişiye müdahale etmeye başladı. Ve tekrar bu ekranda görebiliyoruz arkadaşlar. Kız burada yerde. Kötü adam burada. Ve bu konumda defalarca müdahale edilmiş bir şekilde şu anda kendisi. Ve halen müdahale ediliyor arkadaşlar. Polis halen devam ediyor bu kişiye müdahale etmeye. Herhalde kişi direkt yere düşmüyor, hani şuurunu yitirmiyor, etkisiz hale gelmiyor ya. Siz ondan dolayı plastik mermi mi kullanıyor diye bana mesaj attınız. Anlayabiliyorum sizi, tecrübeniz yok. Kesinlikle hayır arkadaşlar. İşte bu. Ben o yüzden bir insanın bacağına ateş etmektir, işte kolunadır, işte bunlarla hiçbir zaman aynı fikirde değilim. İnsanlar filmlerde gördüğünüz gibi hemen bir iki mermiyle bir tane etkisiz hale gelmiyor. Duruma göre değişiyor. Mermilerin nereye değdiğine göre değişiyor. Ve o kişinin mentalitesine göre değişiyor. Bazı insanlar uyuşturucu etkisi altında oluyor, madde etkisi altında oluyor ya da bazen tamamıyla şuurlarını yitirmişler. Yani şuur yitirmişler ki cinnet geçirmiş şekildeler. Yani o anda o adrenalinle, o mental konumla hiçbir şey hissetmiyorlar. Anladın mı? Burada aynen bu olay arkadaşlar. Şu bak kollarının üzerinde, dizlerinin üzerinde gördüğünüz arkadaş bilmiyorum 10 defa herhalde 10 ya da 10'a yakın defa vuruldu. Şu anda, şu konumda. Tamam mı? Ama halen görüyorsunuz hareket halinde ayağa kalkmaya çalışıyor. Ve burada adam tamamıyla etkisiz hale geliyor. Buradan sonra polis bir tane daha ateş ediyor. Bazılarınız her şey iyi. Yani tamam anlıyorum falan ama o son atmamalıydı falan dediniz. Arkadaşlar mahkemeler olaylara şu rahat oturduğumuz yerde verdiğimiz yorumlar var ya, konumlar. O şekilde bakmıyor. Mahkemeler Amerika Birleşik Devletleri'nde, Türkiye'de böyle olmalı. Anlıyor ki olay yerinde verilen kararlar, o adrenalin, o karmaşa, oradaki verilen kararlar da olan hata oranından bahsedelim. Tamam mı? Dürüst hata oranından bahsedelim. Biraz daha esnek oluyor. Şurada yaptığımız yorumlara göre, şurada vereceğimiz kararlara göre. Buradan bakarken bir bilgisayar oyunu gibi, ha şöyle olmalıydı, ha bunu neden yaptı, orada vurmamalıydı. Bu dememiz çok kolay çünkü olay içerisinde bizler değiliz. O adrenalin, o düşünce bizde değil ve onu yapan da biz değiliz. Anladınız mı? Olay yerinde tamamıyla farklı. Mahkemeler burada bunu anlıyor. O yüzden olay yerinde anlayabiliyor ki işte reaksiyon zamanları ne kadar, bir insan adrenalin yükseldiğinde tunnel vision falan bir sürü şeyler oluyor insan anatomisinde. Bunları anlıyor. Ona göre bu atılan son mermide Bize göre belki fazla olabilir. Ama mahkeme diyor ki ha oradaki polis her şeyi çok çabuk olduğu için, çok hızlı olduğu için o kişinin halen hareket ettiğini gördüğü için yine ateş etti. Ki doğru. Kişi halen hareket edecek bir tane daha en son mermi attığın zaman da. Anlıyor musun? O yüzden polis halen hareket ediyordu. Kalkıp tekrar bana ya da ötekilerine saldırabileceğini düşündüm. Ve tamamıyla hareket etmeyene kadar, etkisiz haline gelene kadar ateş ettim. %100 haklı. En son attığı mermi de ilk attığı mermi kadar haklı arkadaşlar. Ben tecrübelerime ve eğitime dayanarak bunu söylüyorum. O yüzden bu videoda herhangi bir sorun yok. Bu videoda polise verilecek tek şey madalya olmalı. Gerçekten size bunu söylüyorum arkadaşlar. Hepinize sormak istiyorum bunu. O yerde yatan anneniz olsaydı, o yerde yatan kız kardeşiniz olsaydı, kız arkadaşınız, eşiniz, siz ne düşünürdünüz? Bu polisin müdahalesine ne düşünürdünüz? Onu söyleyin. Tamam mı? Burada bir kötü adam vardı ve burada bir masum bir insan vardı. Masum insan çok kötü bir durumdaydı. Polis gerekeni yaptı. Bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarımla aynı fikirde misiniz, değil misiniz? Lütfen yorum olarak yazın. Bu videoyu öteki insanlarla da paylaşabilirsiniz. Bayağı mesajlar geldi bana. Umarım cevap verebilmişimdir bu konuda sizlere. Herhangi bir sorun yok. Her şey haklı. Polisin hiçbir şekilde başı kesinlikle ağrımayacaktır arkadaşlar. Tabii ben de isterim yani keşke kötü adam bunu yapmasaydı, bu olay olmasaydı. Çünkü polis haklı bir şekilde vursa bile hayatın sonuna kadar bu kişinin hayatını elinden aldığı konumda yaşamak zorunda. Bunu da kimse istemiyor. Haklı ya da haksız fark etmez. Neyse arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.